Meslektaşlarım ve çıktığımız bu yolda beraber yürüyeceğimiz akil insanlarımız. Bugün burada 10 Ocak'ta yapılacak olan Emlakçılar Odası seçimi için yönetim kurulu ve istişare kurulu olarak buradayız. Biz bu toplantıyı yaparken hem bir başlangıcı yapmak hem de yönetim olarak, istişare kurulu olarak birbirimizi tanıyalım diye başlangıca buradan başladık. Tabii başta bizi burada ağırlayan Çemberlitaş börekçisinin sahibi sevgili Ahi genç girişimci kardeşimiz Sedat Bey'e nezdinizde çok teşekkür ediyorum. Genç girişimci ahi esnafımız derken tabii başkanı olduğum Avcılar Esnaf Sanatkarlar Derneği'nin her yıl geleneksel olarak Eylül ayında ahilik programında bir ahi baba, bir ahi esnafımız ve bir de genç girişimci kardeşimiz. Sedat kardeşim de Avcılarlı bir kardeşimiz. İstanbul'da genç yaşta 21. şubesini açtı. Kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum. Ve konumuza dönüyorum. Diyorum ki biz gerçek anlamda çok mağduruz. Emlakçı olarak çok mağduruz. Nedenine gelince maalesef birçok insanımız emlakçıyım lafından kaçıyor, danışman diyor, müşavir diyor, başka bir şeyler ekliyor. Aslında mesleğin adı emlakçı. Ben emlakçılığa başladığım günden beri rozetimi takıyorum, emlakçıyım. Bununla da gurur duyuyorum, bununla da şeref duyuyorum. Sorunlarımız büyük. Sorunlar niye çözümlenmedi? Çünkü sorunu üreten kişiler tarafından o sorun çözümlenmez.
Bunun için bu ihtiyaca dayanarak değerli arkadaşlarımızın ve mevcut yönetimde bulunan Hıdır kardeşimizin de bu konudaki tavsiyeleri, bu konudaki istekleri doğrultusunda yola çıktık. Hedefimiz mesleğimize bir vizyon katmaktır. Hedefimiz 26 senedir orada burada kirada sürünen odamızın mutlaka ama mutlaka en azından ilk yıl için 5 katlı bir binasının olmasını sağlamaktır. Burada hem sizin huzurunuzda hem de basının huzurunda söz veriyorum. O 5 katlı binayı almadan seçilirsem, Emlakçılar Odası Başkanı olursam, o 5 katlı binayı almadan ben o odanın çayını bile içmeyeceğim. Bu 5 katlı binada ne yapacağız? Yönetim kadromuz orada olacak. Eğitim kadromuz orada olacak. Denetim kadromuz orada olacak. İstişare kurulumuz orada olacak. Ve emlakçı esnafının hak ettiği yere gelmesi için çaba sarf edeceğiz. Ve başaracağız diyorum. Yine ilk yıl için bütün emlakçı esnafının mutlaka ama mutlaka bir avukat gibi, bir mali müşavir gibi bir kimliği olacak. Bu da Emlakçılar Odası'nın kaşesi altında ve Ticaret Odası Esnaf Genel Müdürlük'le işte yapılacak istişareyle bir kimlik sahibi olacak. Bu kimlikte cipi olacak ve yetki belgesi içinde olacak. Belediyeye gittiği zaman bu kimlik kartıyla bir ayrıcalık görecek. Oradaki mal mülk sahiplerinin yapması gereken işlemlerini bu kimlikle yapacak. Nüfus dairesinde olsun, tapu dairesinde olsun gittiği zaman bu kimliğin bir geçerliliği olacak ve tapu dairesinde satış esnasında muhatap alınacak. Bu kimlikle biz kimliğimizi kazanacağız. Kişiliğimizi kazanacağız. Biz emlakçı olacağız. Yine bununla beraber birçok sıkıntımız var. Tabii biz emlakçı esnafı olduğumuz için her biriniz benim kadar bu sorunları biliyor.
İstanbul'da 12 bin üyesi olan bir odanın maalesef maalesef 70 bin üye de 70 bin kaçak emlakçı var. Biz bunun önünü kesmek için bütün yollarını deneyeceğiz ve ilk bir yıl içinde bunu da sağlayacağız. Burada yaptığımız mücadeleyle İstanbul Emlakçılar Odası'nın 12 bin üye sayısı çok kısa bir dönemde 50 bine çıkacağına ben çok eminim. Nedenine gelince biz sadece tek başımıza değil, biz ilçelerde bulunan kaymakamlarımızla, ilçede bulunan belediye başkanlarımızla, ilçede bulunan tapu müdürlerimizle bu işi yapacağız. İstanbul Valiliği ile bu işi yapacağız. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ile işi yapacağız. İstanbul Vergi Dairesi ile bu işi istişare ederek yapacağız. Biz odaya koltuğa oturmak için değil, biz İstanbul'da emlakçının kimliğine vizyon katmak için aday olduk. Burada şunu söyleyeyim değerli meslektaşlarım. Ben Şahin Gültekin olarak bir oyum var. Her birinizin de bir oyu var. Bu ne anlama geliyor? Ben yok, biz varız. Biz güçlü olacağız. Biz beraber olacağız. Bir hizmeti kaçınılmaz kılacağız. Biz birlikte olursak 12 bin üyeyi bir odanın bana göre bırakın Ankara'ya gitmesini, Ankara'ya ayağımıza getiririz. Bakın çok iddialı konuşuyorum. Siyaset yapan arkadaşlar bunu biliyor. 12 bin üyeli bir odanın, hatta 12 bin diyoruz ama bununla beraber 17 bin üye de ticaret odasında var. Yine kaçak emlakçılarla beraber 100 bini aşkın bir meslektaş arkadaşlarımız var. Biz birlikteliği sağladığımızda biz Ankara'ya değil, Ankara bizim ayağımıza gelmek zorundadır. Hizmeti bizlerle güçlü kılacağız. Bunun için sizlerin her birinizden özellikle rica ediyorum. 40 gün bir süremiz var. Bu 40 gün süre içerisinde herkes öncelikle oturduğu mahallede, mahallenin arkasında, oturduğu ilçede, ilçenin arkasından da ilde tanıdığı bütün emlakçı meslektaşlarını arayacak, ikna edecek ve 10 Ocak'ta mutlaka ama mutlaka Sandığa getirecek. Getirmeliyiz. Ben olayım olmayayım önemli değil. Ama emlakçı esnafı kendi değerini bilecek ve gelecek, geldiği zaman da hak ettiği konuma geçecek, kendi ispat edecek, rüştünü ispat edecek. Düşünebiliyor musunuz? 8 bin 10 bin üyesi olan bir oda 400 oyla yönetiliyor. Burada her türlü şey olabilir. Burada başarılı asla olmaz. Ama biz azim gösterirsekse, inanırsaksa burada biz yönetim kurulu olarak, istişare kurulu olarak şu 40 gün içerisinde çaba sarf edersek inanın kar topu yumağı gibi büyüyeceğiz ve emlakçı esnafını 10 Ocak'ta oraya getirdiğimizde değişimi sağlayacağız. Değişim oldu mu biz artık utanacak bir meslek değil, kimliği olan bir meslek ve hizmeti olan bir meslek sahibi olacağız. Artık kimse utanmayacak. Çünkü bizim bu konudaki dirayetimiz, bu konudaki girişimimiz sizlerle büyüyebilir, sizlerle olabilir. Eğer biz birbirimize sahip çıkarsak emlakçı esnafının hiçbir sorunu çözümsüz değildir. Ama sahibi olmadığı için çözümsüzdür. Bugün çözümsüzlüğü yaratanlar yine o odada olanlardır. Eğer biz sahip çıkarsak, biz birlikteliği sağlarsak, biz 10 Ocak'ta sandığa gidersek, biz değişimi sağlarsak hizmet kaçınılmaz olur. Kim gelirse gelsin şu andaki mevcut yönetimden daha çalışkan olacak, daha vizyonlu olacağına inanıyorum. Onun için size çok iş düşüyor. Önce siz kendinize inanacaksınız. Önce siz mesleğinize güveneceksiniz. Önce siz sorumluluk duyacaksınız. Ben bu hafta sonunda sizleri fazla alıkoymak istemiyorum. Ama içim yanıyor. Bir meslektaşınız olarak bu kadar kötü durumda olmamız içimi yakıyor. Bunun için benim kadar her birinizin bir sorumluluk duyması gerektiğine inanıyorum. Bugün biz burada 1000 kişiyi de toplayabilirdim. Ama burada biz önce biz davamıza inanacağız. Yönetim kurulu olarak, istişare kurulu olarak biz davamıza inanacağız. Biz mesleğimize inanacağız. Biz bu 40 gün süre içerisinde kar topu gibi büyüyeceğiz ve Nerede bir esnafımız varsa, nerede bir meslektaşımız varsa ulaşalım, çağıralım, gelsin. İlla bize oy verecek diye bir kaydı yok. Ama bilgilensin, o genel kurulda neler yapıldığını, neler geçtiğini bilmesi lazım. O genel kurulun ne anlama geldiğini önce herkes bir öğrenmesi lazım. Bunun için ben özellikle sizlerden rica ediyorum. Bir meslektaşınız, bazılarınızdan yaşça büyüğüm, bazılarından küçüğüm, bir kardeşiniz, bir ağabeyiniz olarak birlikteliğimizi sağlayalım, mesleğimize sahip çıkalım. 10 Ocak'ta meslektaşlarımızın mutlaka Yeni Kapı'ya gelmesini sağlayalım ve değişimi sağlayalım. Hepinize bu pazar günü katılımınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Konuşmak isteyen arkadaşlarımız varsa mikrofonu alabilir, konuşabilir diyorum. Saygılarımı iletiyorum, hürmetlerimi iletiyorum, sevgilerimi iletiyorum. Birlikte olalım, güç olalım. Güçlü olduğumuzda hizmet kaçınılmaz. Teşekkür ediyorum.